Uçurumun kenarındayım hazır. Ulu Dilver Kalesi'nin burcunda. Muhteşem belaya nazır. Topuklarım boşluğun ucunda. Derin yer adımı çağırır. Dikildim parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni. Ha itecek. Uçurumun kenarındayım hazır. Civan hazır. Divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım hazır. Gülce bir davet, Mecaz değil, maraz değil Gülce bir afet, peri değil, huri değil Gülce beyaz sihir, gülce ölümcül nas Buram buram zehir, yeryüzünde infaz Bir gamzilik rüzgar yetecek Ha itti beni, ha itecek Güzelliğin zulme çaldığı sınır Uçurumun kenarındayım hazır. Ben fakir, en hakir, bin taksir. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, dabbetül arzdan, deccelden. Yedi düvelden korku nedir bilmeyen ben. Tir tir titriyorum gülceden. Ödüm patlıyor gülceye bakmaktan. Nutkum tutuluyor. Ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can Her saniyede bir can veriyorum